Kaplumbağa bak tepesine vurdun. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, kaplumbağanın tepesine atladı. Helal olsun be. Battal Gazi mübarek. Evet. Kara kaplanım benim. Hadi arkadaşlar. Ana bana da vurdu. Şerefsiz bana niye vuruyorsun? Lan burnuma vurdun. Git lan. Yürü git. Ben de senin ağzını burnunu kırarım şimdi. Gel gel. Hadi gidelim. Ay, Ayı köyüne gidelim mi? Arkadaşlar sizce Ayı köyüne gidelim mi hep beraber? Kanka gel lan. Nereye gidiyorsun? Lan kanka zıplayıp duruyor. Şerefsize bak. Gidiyorum lan ben.
Ya kanka ben çok eğlenceli bir şey biliyorum. Şurada bir ayı var, onu da kurtarıp öyle gidelim.
Kanka düşüyorum düşüyorum. Düştüm sandım lan. Nereye gittin oğlum sen? Çıktık ama Ayı köyüne gidecektik biz. Aa, kaplumbağa geliyor kanka. Aa, vuracağım şimdi. Dur sen. Aa, gel lan buraya. <laughs> Aa düştü. <laughs> Kanka nereye atladın? Aa, buraya basıp mı atlayacağız? Karşıya atlamaya çalışacağız arkadaşlar. Kanka atlayamam ki ben. Oo, aa, ben düştüm. Ben biliyordum ama atlayamayacağımı. Kanka neredesin? Çıktın mı oğlum sen? Yok kankam da atlayamamış. <laughs>
Düştüm ben de düştüm ya. Normalde çok kolay atlıyordum ama bugün düştüm. Bir daha deneyeceğim şansımı.
Tamam Alim. Geliyorum Alim. Aa, çıkıyorum ben de buradan çıkayım. Bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Bir daha atlayalım. Atlayamazsak gidelim ama tamam mı? Ayı köyüne dönelim geri. Basıyorum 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 ve hoppa. Hop, çup. <laughs> Suya düştüm. Kanka olmuyor ya. Hadi gidelim. Ayı köyüne dönelim tamam mı? Gel seni bekleyeceğim ben. Gidiyorum kanka, çabuk gel.
Tamamdır hocam. Arkandayım. Oyunbaz Mucu. Geliyorum, sen git kanka, geliyorum ben. Arkadaşlar sayfamıza abone olup like atmayı unutmayın. Gelin beraber oynayalım.
Yine gevezeliği tuttu kankamın. Hadi oğlum yine tepelerde mi geziyorsun? Ağaç tepesinde misin? Gel seni bekliyorum. Bak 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 evlerin tepesinde geziyor. Bak ağaca çıkıyor. Nerelere çıkıyor? Fırlama kankam. Hadi arkadaşlar hep beraber Ayı köyüne geri dönüyoruz. Evet hazırız ve hop Ayı köyü.
Kanka burada nereye gideceğiz? Aa, niye vurdun bana?
E, hadi dim hadi dim, durmuşsun orada, ne duruyorsun? De yürü. Aa, <laughs> yavru ayıcık ne diyor? Sen benim kahramanımsın bari. Sen olmasaydın ben hala hala ne kilitli miydin? <laughs> Olsun ayıcık. Ben seni kurtarmasam başka bir arkadaşımız kurtarırdı seni. Ali abi seni kurtarırdı mesela, değil mi Ali abisi? Nerede Ali abisi? Şerefsiz kankam nereye gittin? Ne yapıyorsun? Salıncağa mı bineceksin? Ana salıncağı salladı. <laughs> Vay valla tam fırlama lan bu. Nereye gidiyorsun?
Ne yapayım kanka? Kış vadisine gidiyorum. Gelsene sen de. Gel içerideyim gel.
Kış vadisi değil o, kar vadisi, tamam mı? Geliyorum, bekle beni. Beni almadan gidemezsin zaten. Hadi arkadaşlar kar vadisine gidiyoruz. Ve hazır mısın Halim? Uçalım hadi. Uuu.